Sevgili izleyenler, Bitaraf TV'den herkese merhabalar. Yılbaşı özel yayınımıza, siyasi parti başkanlarıyla yaptığımız yayınımıza bugün Ataşehir Saadet Partisi İlçe Başkanı Sayın Selahattin Aslan'la devam ediyoruz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Daha doğrusu şimdi artık bu Zoom'da kim kime geldi belli değil. Siz evde, ben evde, böyle bir yerde buluşuyoruz ama önceden stüdyo olsaydı veya başka bir sizin ilçenize gelseydik siz ev sahibi olacaktınız. Burada herhalde ya herkes ev sahibi ya herkes misafir. Böyle yeni dünya böyle bir şey herhalde.
Uyum sağlıyoruz. Uyum sağlıyoruz.
Uyum sağlıyorsunuz.
Evet, Allah'ın izniyle.
Başkanım şaka bir tarafa böyle bir baktık da biz şimdi 2020 ile ilgili bir özel bir klip çalışması hazırladık. Bu akşam yayını alacağız. Böyle bir yıla baktık. Yani gerçekten ya bu bir yıl nasıl geçti? Biz 2020'yi gerçekten yaşadık mı? Yaşamadık mı? Herhalde hafızamıza çok ayrı bir yer etti. Öncelikle size 2020 desem geriye dönüp baktığınızda ne hatırlatıyor size?
Evet. Zaten biz hatırlıyorsanız 1 Mart'ta kongremizi yaptık. Yaptıktan sonra böyle farklı bir dünyaya geçiş yaptık. Gençlerin, efendim çocukların yaşamadığı farklı bir ortama geçtik. Ya eskiler salgın hastalıkları, işte verem ve benzeri hastalıkları biliyorlardı. Salgından işte hayatlarını kayboldu. Biz böyle bir şey duymamıştık, yaşamamıştık. Bize çok garip geldi ama buna da alıştık. Yani bir de hani bunu bir de şöyle yorumluyoruz. Bu virüs gelene kadar dünyada ne hikmetse İslam ülkelerinde, mazlum ülkelerde çok büyük bir zulüm vardı. Sanki böyle bir yayın yasağı var. Hiç tepki yok. İnsanlar ölüyor. Efendim Doğu Türkistan'da zulümler, Yemen'de öyle, Afganistan'da bir tuhaf durum. Efendim farklı İslam beldelerinde birbirlerini insanlar kırıyor. Bu sanki olağan bir durum almıştı. Ve bazı yerlerde de mesela Gazze'nin abluk altında oluşu, efendim Doğu Türkistan'da bizim kardeşlerimizi alıp kamplarda eziyet etmeleri. Biz bunları hissedemiyorduk. Lakin Yüce Allah'ım bize bunu hani görüyorsunuz 2-3 gün evde kalıyoruz. Bir ara 15 gün kaldık. Hastanede kalanlarımız oldu. Yani bize bunu hissettirdi. Rabbim bir daha göstermesin ve bize uyanık olmayı ve dünyadaki zulüm görenlerin derdiyle dertlenmeyi bize nasip etsin ve bu konuda bize hareket etmeyi nasip etsin diye sanki böyle bir Rabbimin izni olmadan da hiçbir şey olmaz. Diyelim ki Çin'de bu virüsü Efendim bu virüs var zaten. Bu virüsün genleriyle oynadılar. Bunu yapan da Çinli birisi diyelim. O da Allah'ın kulu. Allah'ın izni olmadan da hiç kimse bir şey yapamaz. Biz bunu yaşadık. Tabii zorlu bir süreç geçti. Birçok kaybımız oldu. Rabbim bu salgın sebebiyle rahmetli olanlara rahmeti bol eylesin inşallah. Hasta olanlara da Rabbim şifa nasip etsin. Başta Peygamberimiz olmak üzere tüm geçmişlere de rahmet eylesin diyorum.
Amin. Amin. Başkan, galiba virüs bize biraz şöyle bir şey dedi. Bir dakika bir silkin, bir kendine gel. İsraf etme, temizliğine dikkat et, paylaşmanın değeri. Yani çok başka derin manalar anlayabilene çok ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bundan sonraki hayatımızda mutlaka bunlar fark edecek. Yani bir şey geldi, İngiltere Krallığı'nda da aynı hastalık geldi. Sokaktaki bir garibana da aynı hastalık geldi. Yani öyle bir şey verdi ki bu dediklerinizi tamamlamak için söylüyorum. Herhalde bizim bir takım şeyleri gözden geçmemizi, paylaşmayı, israf etmemeyi gibi birçok böyle dünyadaki bugüne kadar o tüketim toplumu olmaktan elindekiyle yetinebilen toplum.
Evet.
Ya bir eve bir kapandık. İnsanlar bir makarna için hatırlarsınız ilk zamanlar şeye girdiler. Sanki kıtlık varmış gibi. Herhalde bu insanlık için de önemli bir mesajlar verdi diye düşünüyorum. Sizin söylediklerinize ilaveten.
Aynen dediğiniz gibi oldu. Yani standart bir insan sınıfına geçmiş olduk artık. Yani varlığı, yokluğu hissettik.
Hissettik.
En de olsa tatile gidemedi mesela.
Değil mi?
Gidemediler. Aynen öyle oldu.
Yani önceliklerimiz değişti.
Bunu değişti. Şimdi buyurun.
Buyurun. Buyurun lütfen, buyurun başkanım.
Diyecektim. Şimdi evet, biz böyle bir olay yaşadık. Buradan ders çıkarıyoruz. Fakat tabii bunu da belirtmek lazım. Dünya zenginlerinden bazıları işte insanlık sayısının azalması lazım, %15-20 düşmesi lazım diyenler şimdi bize aşı vermeye çalışıyorlar. Çok garip bir durum da var. İleriki zamanlarda bunlar aydınlanacak, bu toz bulutu dağılacak. Kimin ne niyetle bunları sürdüğünü hepsini öğreneceğiz. O zaman da durumlar meydana çıkacak. Biz tabii bu sağlık sektöründe de şu da bir garip, bir haplar veriliyor. Şimdi her hasta aynı değil. Herkesin seviyesi aynı değil. Ama bir bakıyoruz 8 tane, 16 tane hap aynı günde kanıtlanmamış bir tedavi. Bu da bize bir garip geliyor. İnşallah burada da bir yani ben yine de hüsnü zannediyorum. İyi niyet vardır diyorum ama bir kenara da ufak bir soru işareti bırakıyorum.
Bu birçok şeyi değiştirdiği gibi başkan, siyaseti de, şimdi bir siyasetçiyle konuyu siyasetle bağlamak istiyorum. Siyaseti de değiştirdi. Şöyle ki artık önceliklerimiz değişince biz vatandaşların, mesela başta sağlık ve eğitim olmak üzere, biz vatandaşların bizi yönetmeye aday kişilerden, partilerden veya yöneten kişilerden duymak istediklerimiz de değişmeye başladı. Yani bugün öncelikler bilmiyorum ama birine deseniz ki ya ben buraya bir köprü mü yapacağım, havaalanı mı yapacağım yoksa hastane mi yapacağım, derler ki hastane yap derler. Dolayısıyla bu herhalde 2021'de, 2020'de yaşadıklarımız, bu yıl yaşadıklarımız gelecek yıl siyasette de bir şeyleri değiştireceğine ben inanıyorum. Söylemleri, parti programlarını, bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Bunu şöyle yorumluyorum. En basit örneği. Yıl 2011 bizim aşı üreten Hıfzı Suha Kurumu'nu kapattık.
Kapatıldı.
Şimdi aşıyı dışarıdan alıyoruz. Yani ya beton ve yol, adliye, hapishane. Öncelik sırası bunlardaydı. Artık millet bunu sorgulamaya başladı. Tamam, bir yatırım yapıldı ama yani dengesiz bir yatırım yapıldı. Düşünsenize, sizin bir eviniz var. Olduğu gibi mutfak eşyası alıyorsunuz her gün. Ya bu evin oturma odası da var, bu evin holü var, bu evin banyosu var.
Doğru.
Yani mutfak eşyasıyla doldurdunuz. Olmadı. Böyle bir dengesizlik yaptık 18 yıldır. Şimdi yavaş yavaş bir dönüş var. Güzel gelişmeler de var. Örneğin bu solunum cihazlarının yerli yapılması. Bu bir ön ayak olur inşallah. Devamı da gelir diye bekliyoruz. Bu arada sağlık çalışanlarına kutluyorum. Hepsine minnet duyuyoruz. Var güçleriyle 7/24 hepsi görev yaptı. Hatta bir sağlık çalışanı yüzündeki maskenin izini bugün gördüm bir paylaşımda. Hepsinden Allah razı olsun. Yani bu ülkenin insanları çok güzel, çok kaliteli ve genlerinde bağımsızlık ruhu olan insanlar. Dünya Siyonizmi zaten bizim bu insanlarımızın, yani Türkiye'de yaşayan bu insanların hani şeyinden korkuyorlar, ferasetinden korkuyorlar. Yani bir kendine gelse ne oluyor dediğinde sırf o yüzden bizimle uğraşıyorlar. GDO'lu tohumları bize verip peşinden de ilaçları. Ya çok da tuhaf, 2013 yılında olsa gerek 5553 sayılı kanun yerli tohum kullanana ceza veriyor. Nasıl ceza veriyor? Destekleme yapmıyor. Yerli tohum kullanana ceza. İsrail tohumu kullanan serbest. Çok da tuhaf. Bunların gözden geçirilmesi lazım. Bu zaman diliminde çok tuhaf şeyler oldu. İnşallah iktidar ve yönetim buradan bazı sonuçlar çıkartıp ülkenin hayrına güzel işler yapar diye umut ediyorum.
İktidarın dışında burada da az önce dediğim gibi beklentiler de değişmeye başlayınca herhalde halk da hem iktidar hem de muhalefeti bunları duymak isteyecek veya bunları sorgulayacak. Belki de bu bizde bir şeyleri daha iyi anlamamıza da neden oldu. Yani bakın şeyi ne kadar önemli olduğunu gördük. Tarımın ne kadar önemli olduğunu gördük. Yani doğaya bir yere katledip altın madeni yapıp oradaki bütün güzelliği veya tarımı yok etmek yerine tarımın ne kadar önemli olduğunu, beslenmenin ne kadar önemli olduğunu gördük. Deniz'e de az önce de katılıyorum. Gerçekten sağlık çalışanları, işte öğretmenlerimiz, emniyet güçleri böyle zor zamanlarda ne kadar aylarca evine gidemeyen sağlık çalışanları var. Çocuklarını camın ötesinden gören sağlık çalışanları var ve bunların hiçbir şekilde maddi karşılığı da ödenebilecek şeyler değil. Yani o içten gelecek olsa ancak içten gelmesi gerekiyor. Son olarak Başkan, Saadet Partisi olarak da tabii ki 2021'de seçim olur olmaz bir takım spekülasyonlar var. Yani işin şekli biraz değişmeye başladı. Kimine göre hayır, bu bir yeni yıl programı. Çok siyaset konuşmak istiyorum ama yine de sizin fikrinizi almak isterim. Ama yine de seçim olma ihtimali var. Saadet Partisi tüm bu siyasi gelişmeleri nasıl okuyor, nasıl değerlendiriyor 2021 yılı için?
Şimdi şöyle, bizim partimiz her an seçim olacakmış gibi bize çalışmalarımızı devam ettirir, yaptırır, teşkilat çalışmalarımız. Haftalık yönetim toplantımızı, ondan sonra haftalık başkanlık divanı toplantımızı, yani ilçe düzeyinde bunları yapıyoruz. Mahalle teşkilatlarımız da her hafta salı günleri toplantılarını yapıyor. 17 mahallemiz var. Biz bunun 14'ünde zaten teşkilatımızı kurduk. 15'inde de mahalle başkanımız var. Toplantılarımız oluyor. Biz buna hazırlıklıyız. Ha ittifak nasıl olur? Üçlü ittifak mı olur, ikili ittifak mı olur? Seçim satına girildiğinde bunlar belirginleşir. Ama Saadet Partisi'nin burada her zaman bir görevi var. Kutuplaşmanın önündeyiz biz. Bu da bu ülkemiz için çok hayırlı bir gelişme. Kutuplaşmayı her zaman için biz ortadan kaldırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Tabii yine çoğunlukla Zoom üzerinden yapıyoruz ama bu kardeşiniz etkili fer ziyaretlerine, mevki makamları ziyarette mecburen kardeşlerimizle beraber gidiyoruz. Maskemizi takıp dolaşıyoruz. Sahada varız. Biz hazırlıklıyız. İnşallah. Ha, şuna da geleyim. Şimdi karamsar bir tablo çizdik. Ülkenin durumu, işte tarım böyle, sağlık sektörü bu durumda, ekonomi kötü.
Ama şu var, ümit var olmak lazım. Bizim hiçbir zaman için karamsar olmamamız gerekir. 1402'de Ankara'daki savaştan sonra Yıldırım Beyazıt biliyorsunuz 1453'te İstanbul'u fethettik. Peşinden örnek vermek gerekirse bir Kore 1957-60 savaş içinde oraya da niye asker yolladık? O da hala soru işareti. NATO'ya şirin gözükmek için birçok şehidimiz oldu. Onlar şu anda bir dünya devi oldular. Japonya şehir merkezine bomba atıldı. Canlı kalmadı neredeyse ama kısa bir sürede geliştiler. İktidar, yönetim bunu eğer önceliğine alırsa emin olun biz çok kısa sürede bu ekonomik sıkıntıdan da bu dar boğazdan da kurtuluruz. Halkımız çalışkan, dirençli, bağımsızlığını seven, bir de inançlı bir milletiz. Biz çalışmalarımızı bu şekilde yaparsa iktidar önce karar verecek. Biz yani çalışan bir ülke, üreten bir ülke mi olacağız? Yoksa elinde avucunu satan, elinde avucunda ne varsa satan tüketim ülkesi mi olacağız? İnşallah 2021'de böyle güzel bir karar alırlar. Şayet eğer bu kararı alamayacaklarsa da biz yaparız, bıraksınlar, biz devam ederiz. Yani yönetmeye hazırız. Evet, buyurun.
Peki başkanım, son olarak yeni yılla ilgili mesajınızı almak isterim.
Şimdi yeni yıl. Evet, Rabbim 2020'yi geride bırakmayı nasip eylesin. 2021'de yaşadıklarımızla bıraksın inşallah. 2021 bizim için güzel, bereketli günler gelir inşallah. Şimdi biz Anadolu Gençlik Derneği ve Milli Gençlik Vakfı ortaklaşa bir program düzenliyor. Mekke'nin Fethi programı 31 Aralık Perşembe saat 9'da akşam 21'de. Çok güzel bir program. Burada da şöyle bir mesaj veriyoruz. Yani Mekke'nin fethi deyince soranlar olur. Ne alaka? Şimdi Mekke'nin fethinde biz şunu vurgulamaya çalışıyoruz. Bakın, bir Avrupalı Hristiyan bir vatandaş İslam dinini çok araştırıyor. Bir yere kadar geliyor. Güzel güzel, tamam, her şey güzel. Fakat en son nerede karar vermiş biliyor musunuz? Okuduğu kitaplardan sonra. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de çok zulüm görmesine rağmen hani Medine'den Mekke'ye geliyor. İlk fetih odur zaten. Geldiğinde bir kişinin canı yanmadı. Bir kişinin burnu kanamadı. Hiç kimseye zarar verilmedi. Lakin Kudüs'ü Hristiyanlar işgal ettiğinde Neredeyse bir tane canlı bırakmadılar. Günlerce oluk oluk kan aktı. Aynısını Yahudiler de yaptılar. Fakat İslam dini, ya adam bunu okuduğu zaman, bu Hristiyan vatandaş bunu okuduğu zaman tamam diyor. Ben İslam dinine geçiyorum. Niye? Bu güzelliği ancak İslam dini emredebilir. Yani bağışlamayı, merhameti. Şu anda dünyada bir tek İslam beldelerinde zulüm var. İnşallah 2021'de bu zulüm de kalkar. Bu Ataşehir halkımızı TV5, Kanal 42 ve bizim resmi sayfamızda da yayınlayacağız. Mekke'nin Fethi programına davet ediyoruz. Yeni yıl inşallah hayırlı olur diyorum cümlemize.
Biz de sizin güzel cümlemize, güzel dileklerinize katılıyoruz. Ağzınıza sağlık. İnşallah ilk fırsatta bir araya geleceğimiz çay kahve sohbetiyle sağlıklı ortamlarda oturabileceğimiz günleri yakın zamanda görelim başkanım.
Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Bize de burada söz verdiğiniz için size de minnettarız. Çok sağ olun, var olun.
Sağ olun. Sağ olun. Hayırlı akşamlar.